Evet arkadaşlar, bugün sizlerle fırında ev yapımı pide yapacağız. Bütün ev hanımları yapabilir. Ee, o kadar fazla para verip de kalabalıksanız gerek yok arkadaşlar. Doya doya yapın. Evinizdeki malzemelerle güzel bir karışık pide yapalım. Kıymalı, kaşarlı ve yumurtalı. Ee, biz beş kişiyiz ve üç kişi yumurtalı da istiyor. Ee, şimdi ilk önce hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Malzemelerimiz yaklaşık e, iki yüz gram kadar kaşar peynirimiz var. E, yarım kilo kadar kıymamız var. üç yumurtamız, iki tatlı kaşığı tuzumuz var. Burada da bir buçuk yemek kaşığı mayamız var. İçinde bir tatlı kaşığı şekerimiz var ve iki yemek, üç yemek kaşığı kadar da içine sıvı yağ akıttım arkadaşlar. Şimdi ılık suyla şekerli ıslandığında çabucak kuru mayamız aktif oluyor. Şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi kulak memesinden biraz daha yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi bunu yarım saat ister fırında elli derecede ısıtılmış fırında mayalanın, isterseniz oda sıcaklığında da çabucak mayalanacaktır. Arkadaşlar, bunun ölçüsünü paylaşmayı unuttum. Ben sekiz su bardağı, standart su bardağı un kullandım. Ee, su ölçüsünü kendiniz ayarlarsınız. Genelde dört, üç buçuk dört bardak gidecektir su. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi mayalanmaya vereceğiz. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi bir tatlı kaşığı kadar e, kıymamıza tuz koyduk. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber ve bir tatlı kaşığı kadar da e, karabiber. Yani bu isteğe bağlı. Bunları çay kaşığı da koyabilirsiniz baharatlarınızı. Biz baharatlı çok sevdiğimiz için biraz baharatını fazla koyduk. Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, karıştırma işlemimiz bitti. beş adet pide yapacağım için eşit şekilde olması için kıymalarımı e, porsiyonladım şu halde. Şimdi bunları dolaba kaldırıyorum. Ben e, pidelerimi şekli verdikten sonra e, koyacağım kıymalarımı. Çünkü bekleme esnasında yumuşuyor, altları ıslanıyor ve e, servis esnasında da delinmeler oluyor. O yüzden açtıktan sonra koyacağım. Evet, hamurumuz da kabardı. Gördüğünüz gibi pufuduk pufuduk oldu arkadaşlar. Şimdi bunu bezelere ayırıp açma işlemine başlayacağız. Evet arkadaşlar, hamurlarımızı ayırdık. beş parçaya böldüm. beş adet pide yapacağız. Ve bilinçli olarak ben yaklaşık bir su bardağı kadar da fazla koydum. Bir tane de mayalı bazlama ekmeğimizi yapacağız. Şimdi hamurlarımızı açmaya başlayalım. Evet, pidelerimize şekli vermeye başlıyoruz.
Uzunlamasını açmaya gayret edelim. İsterseniz tepsiniz küçükse daha küçük bezeleri ayırabilirsiniz. Daha ince isteyer, isterseniz daha ince açabilirsiniz. O size kalmış. Tercih size ait. Eşit şekilde açmaya gayret edelim. Formu vermek için e, içlerine pideyi koyduktan sonra vereceğiz arkadaşlar. Kıvırma işlemini daha sonra yapacağız. Şimdi açma, açma işlemini bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, kıymalarımızı koyduk pidelerimizin üstüne. Şimdi kenarlarını kapatıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, sadece şöyle yatırıyoruz kenarlarını. Uç kısımlarını da şöyle kayık şeklinde birleştiriyoruz. Üzerlerine de isterseniz kuru istemiyorsunuz kenarlarını, yumurta sarısı sürün. Çıktığında zaten tereyağı süreceğiz kenarlarına. Kurumasını engelleyecektir. Peynirli de yapabilirsiniz. Çeşit size kalmış. Pastırmalı, sucuklu gayet güzel olacak. Evdeki çeşidinize göre, imkanlara göre her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki isteyin. Evet, bu kadar. Size ekmeğimizi de gösterelim. Artan hamurumuzdan. Bakın. Burada üstünü kapattık. Mayalanacak ve pişireceğiz arkadaşlar. Bunları da iki yüz elli derecede, iki yüz yirmi derecede fırınınızın ısı değerine göre yüksek ısıda pişiriyoruz.
Evet arkadaşlar, pidelerimiz pişti. Nar gibi kızardı. Kenarlarına tereyağımızı sürüyoruz. İçine de sürebilirsiniz. Gerçekten çok sıcak. Kaşarlarının çıkmasına on dakika kalım koyduk arkadaşlar. Toplamda yirmi dakikada pişti. iki yüz elli derecede ısıtılmış, önceden ısıtılmış fırında. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Yağ bol kullanalım. Çabuk yumuşayacaktır. İçine de sürebilirsiniz. Gerçekten çok güzel görünüyor. Daha önce de yapmıştık. Ama bu seferki muhteşem oldu arkadaşlar. Size şunu da göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bir tanesi de böyle kaldı. Bunu da aynı şekilde bu şekilde de yapabilirsiniz. İlla öyle yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar, uzun. Bunu da aynı şekilde pişireceğiz. Çıkmasına on dakika kalıp kaşarını üzerine ne istiyorsanız koyabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem oldu. Sıcak sıcak şu anda daha kesmiyorum. Evet arkadaşlar, yuvarlak pidemiz de pişti. Gördüğünüz gibi bazlama ekmeğimiz de oldu. Şöyle yakından göstereyim size. Kalanları kurtardım diyelim. Sizlere göstermek için uzun pidelerimiz bunlar. Bakın arkadaşlar, pamuk gibiler. Bu daha çok sıcak. Gerçekten şu güzelliğe bakın. Çok, yani size tavsiye ediyorum. Çok memnun kalacaksınız lezzetinden. Ekmeğimize de bakalım arkadaşlar. Hamurlarınızı biraz fazla yoğurun ve pamuk gibi ekmekler elde edeceksiniz. Şu güzelliğe bakın. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Afiyet olsun.